Arkadaşlar öncelikle sınıfta ne varmış? Esmer öğrenci, sarışın öğrenci, mavi gözlü, ela gözlü. Bu şekilde bir tablo yaparsak sorunun çözümü çok daha kolay olacaktır. Grupta on tane mavi gözlü sarışın. Mavi gözlü sarışınların sayısı on. yirmi beş esmer ve on iki ela gözlü öğrenci olduğuna göre. Yani ben şunu biliyorum. Burada x öğrenci varsa burada yirmi beş eksi x öğrenci var. Ee, ela gözlü öğrenci sayısının da on iki olduğunu bildiğimden burası da ne olacaktır? X eksi on üç olacaktır ki şu ikisinin toplamı on iki yapsın. Bu durumda buradaki ifadelerin hepsinin toplamı kırk yapmalı. Şuranın toplamı zaten ne yapar? yirmi beş yapar. Buranın toplamı ne yapar? Buranın toplamı x eksi üç yapar. Toplamın kırk olması için burada arkadaşlar bu ifade on beş olmalı ve x'in değeri de on sekiz gelmeli. Neyi soruyor bize? Kaç tane mavi gözlü esmer öğrenci vardır diye soruyor. O da x'e eşittir. Doğru yanıt A seçeneğidir.
Arkadaşlar kahverengi ve yeşil gözlü insanların bulunduğu bir grupta bayan ve erkeklerin sayısı ile ilgili bir iki veri verilmiş ve bizden grup kaç kişidir diye sorulmakta. Bu tarz sorularda yapmış olduğumuz işlem şu olmalı. Buraya kahverengi gözlü öğrencileri, buraya yeşil gözlü öğrencileri yazıyorum. Buraya erkek öğrencileri, buraya da neyi yazıyorum? Bayan öğrencileri yazıp bu şekilde bir tablo oluşturuyorum. Şimdi devam ediyorum. Ne diyor bana? Diyor ki bu gruptaki bayanların sayısı erkeklerin sayısının iki katı. Yani şu kısımdaki bayanların toplamıyla bu kısımdaki erkeklerin toplamı arasında bu şekilde bir ilişki var. Yeşil gözlü erkeklerin sayısı kahverengi gözlü bayanların sayısının bir bölü üç. Yani burada üç x insan varsa burada x tane insan varmış. Ne diyor bize? Yeşil gözlü erkeklerin sayısı gruptaki yeşil gözlü insan sayısının yarısıdır diyor. O zaman ben burada arkadaşlar yeşil gözlü erkeklerin sayısının x olduğunu biliyorum. Ve yeşil gözlü insan sayısının da ne olduğunu biliyorum? Yarısı olduğunu biliyorum. Bu durumda burada kaç kişi vardır? X kişi olmalıdır. Yeşil gözlüler toplamda bu şekilde olmalıdır. Kahverengi gözlü erkek sayısı da burada altı olduğundan buraya da altı yazdım. Şimdi ilk baştaki veriye dönüyorum. Bakın burası altı artı x'te, burası dört x geldi ve ben şunu biliyorum. Şunun iki katı on iki artı iki x yapar. Bu ifade dört x'e eşitmiş. O halde buradan x'in değerini altı olarak bulurum. X altı ise burada on sekiz kişi, yani toplam yirmi dört kişi. X altı ve altı ise buradan on iki kişi, toplamda otuz altı kişi vardır. Doğru yanıt C seçeneğidir.
Arkadaşlar Almanca ve Rusça bilenlerin oluşturduğu bir küme var. O halde burası Almanca bilenler, burası da Rusça bilenler olsun. Şimdi ne diyor bize? Diyor ki Almanca bilenler, yani bu küme Almanca ve Rusça bilenlerin beş katından fazla, Rusça bilenlerin iki katından azdır. O halde e, buranın dört kişi olduğunu biliyorum. Buraya X diyeyim, buraya Y diyeyim ve şu kısmı uygulamaya başlayalım. Almanca bilenler X artı dörttür. İşte bu ifade Almanca ve Rusça bilenlerin beş katından fazladır. O halde bu eşitsizlik yön değiştirecektir ve bu ifade yirmiden büyük olacaktır. Çünkü iki dili konuşan dört kişi var. Burası yirmiden büyük olmalı. Ve aynı zamanda arkadaşlar Rusça bilenlerin iki katından da az olmalı. Rusça bilenler dört artı y olduğuna göre sekiz artı iki y'den ne olmalıdır? Küçük olmalıdır. Ne diyor bize? Bu kafilede en az kaç kişi vardır diye sorulmakta. Burada arkadaşlar x yerine eğer ki on yedi yazarsak burası yirmi bir yapacaktır. Şurayı yirmi iki yapabilir miyim? Burayı yirmi iki yapabilmem mümkün değil. Ya da mümkün. Niye mümkün olmasın? Buranın yirmi iki olması için arkadaşlar benim y yerine ne yazmam lazım? yedi yazmam lazım. E burası yirmi iki de olabildiğine göre demek ki burada yedi kişi var. Burada on yedi kişi var. Toplam yirmi bir, yirmi sekiz kişi olmalı. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar bir dil bilen, iki dil bilen, üç dil bilen, dört dil bilen, beş dil bilen, altı dil bilen, yedi dil bilen, yani bu şekilde devam eden bir grup olduğunu düşünün. Tabi bunlar burada işte atıyorum bir dil bilen öğrenci sayısı, iki dil bilen öğrenci sayısı şeklinde devam ediyor. Şimdi en az üç dil bilenler şu gruptur ve bu grupta toplamda sekiz kişi varmış. En çok beş dil bilen şu gruptur. En çok beş dil bilen şu grup olacaktır. Toplamda beş dil olması lazım. Yani şuraya kadar gelmesi lazım. Burası da arkadaşlar yirmi altı kişiymiş. Tamam. üç, dört veya beş dil bilen beş öğrenci. Yani şunların toplamının da ne yaptığını biliyoruz? beş yaptığını biliyoruz. Buna göre sınıf mevcudu sorulmakta. Şimdi bu siyahların toplamı beş ise demek ki şu kısımda kaç insan var? üç insan var. Toplamın sekiz yapması için. Şimdi şöyle göstereyim. Burada üç kişi var. Burada beş kişi var. Etti bana sekiz kişi. Şimdi şu siyahların toplamı burada neydi? üç, dört veya beş dil bilen bunlar beşti. Burası yirmi altı olduğuna göre bu beşi çıkarttığımda burası da yirmi bir olacaktır. E bu durumda toplamda sınıfta yirmi dokuz kişi olacaktır. Doğru yanıt B seçeneğidir. Almanca bilenler kümesi, İngilizce bilenler kümesi ve Fransızca bilenler kümesi. Şimdi ne diyor bize? Yalnız bir dil bilen on üç kişi var. Yani buradaki A'nın, B'nin ve C'nin toplamı on üç. Bunu yazalım. A, B, C toplamı burada on üçmüş.
En az iki dil bilen, yani en az iki dil bilecekse demek ki ya burada olacak, ya burada olacak, ya burada olacak ya da burada olacak. O zaman ben buradan K'nın, M'nin, e, N'nin ve X'in toplamında ne olduğunu biliyorum. Bu durumda on sekiz olduğunu biliyorum. Tamam. En çok iki dil bilen, en çok iki dil konuşabiliyorsa demek ki A'da olabilir, B'de olabilir, C'de olabilir, bir de K M N'de olabilir. Ve bunların toplamının da yirmi beş kişi olduğunu biliyorum. Neyi soruyor bana? X'i soruyor. Şimdi nasıl yapacağım? Şu iki ifadeyi topladığımızda, şu iki ifadeyi topladığımızda A artı B artı C artı K artı M artı N artı X eşittir ne geldi? otuz bir mi geldi? E şu kısım yirmi beş ise şuraya yirmi beş yazıldığında ve yirmi beş karşıya yollandığında X'in değeri altı olacaktır. Doğru yanıt B seçeneğidir. Burası A gazetesini okuyanlar, burası B gazetesini okuyanlar, burası da arkadaşlar C gazetesini okuyanlar olsun. Soruda verilen bilgiye göre üç gazeteyi de okuyan bir insan varmış. Toplam otuz dört kişi olduğunu biliyorum. En az iki gazete okuyanların sayısı. Şimdi A, B, C dedim, K, M, N dedim. Bu durumda en az iki gazete okuyan, en az iki gazete okuyanlar K artı M artı N artı birdir. İşte bu ifade arkadaşlar neymiş? Yalnız birini okuyanların sayısından, yani A'nın, B'nin, C'nin toplamından dört fazlaymış. Neyi soruyor bize? Yalnız iki gazete okuyan kaç kişi vardır diye sorulmakta. Yani M'nin, K'nın ve N'nin toplamını soruyor. Şimdi ben gruptaki insan sayısının otuz dört olduğunu biliyorsam A'nın, B'nin, C'nin ve K'nın, M'nin ve N'nin toplamı ve bir de birin toplamı otuz dört yapacaktır. biri karşıya alırsam burası otuz üçtür. Şimdi ben neyi merak ediyorum? K, M, N toplamını merak ediyorum. O zaman şunu yapmalıyım. Bu A artı B artı C yerine şurada ne yazabilirim? K artı M artı N eksi üç yazabilirim. Eksi üçü karşıya alırsam burası K artı M artı N'dir. Eksi üç karşıya artı üç olarak gelip otuz altı olmuştur. Bu durumda burası on sekiz, burası on sekiz olacaktır. Doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar A kursunu alan öğrenciler, B kursunu alan öğrenciler ve C kursunu alan öğrenciler kümesi olsun. Hemen buraya A yazdım, B yazdım, C yazdım, K yazdım, M yazdım, N yazdım, X yazdım. Ve soruda verilen bilgileri okumaya çalışıyorum. Sadece bir ders alan yirmi üç öğrenci, yani A'nın, B'nin ve C'nin toplamı burada yirmi üçmüş. En çok iki ders alacak. En çok iki ders alacaksa demek ki A'nın, B'nin, C'nin artı K'nın, M'nin ve N'nin toplamı da otuz olmalı.
Tamam. En az iki ders alacaksa bu durumda arkadaşlar K'nın, M'nin, N'nin ve X'in toplamı burada arkadaşlar on sekiz olmalı. Şimdi hemen şunu kullanalım. Eğer burası yirmi üç ise burası yedidir. Burası yedi ise demek ki burada X'in değeri ne olmalıdır? on bir olmalıdır. Yani üç derste alan on bir kişi vardır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar şimdi çay içenler ve kahve içenler mevcut. Bir de kızlarla neler mevcut? Erkekler mevcut. Şimdi grubun toplamda on iki kişi olduğunu biliyorum. Çay içen kızların sayısı kahve içen erkeklerin sayısına eşit. Yani çay içen x tane kız varsa kahve içen erkek sayısı da x olmalıdır. Bu grupta çay içenler kahve içenlerin bir bölü üçüne eşit olduğuna göre. Şimdi burada eğer ki arkadaşlar bunu nasıl söyleyebilirim? Toplamda on iki kişi olduğunu biliyorum. Şu ikisine on iki eksi x kaldı. Grupta çay içenler kahve içenlerin bir bölü üçüne eşit. Yani şurada arkadaşlar, şurada eğer ki üç kişi varsa burada kaç kişi varmış? E, tam tersi olacak. Eğer ki burada dokuz kişi varsa burada kaç kişi varmış? üç kişi varmış. Bakın çay içenler kahve içen dokuz kişinin bir bölü üçüne eşit oldu. Bana neyi soruyor? Bu grupta kaç tane erkek vardır? Onu soruyor. Şimdi ben bu durumda arkadaşlar erkek sayısının şu kısım olduğunu biliyorum. Şu ikisinin toplamını merak ediyorum. E burada arkadaşlar x kişi çay içtiyse toplam üç olacaksa demek ki burası üç eksi x'tir. Şu iki ifadenin toplamı da buradan üç geleceği için doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar grupta toplamda elli insan var. İkisini de yapmaktan hoşlanan on yedi insan var. Bu ikisini birbirinden çıkarttığımızda sadece birini yapmaktan hoşlanan otuz üç kişi olacaktır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar buradaki toplam gazete sayısının ne olduğunu biliyorum. dört yüz doksan altı olduğunu biliyorum. Şimdi dört yüz doksan altı toplamından yediyi, beşi, dokuzu ve ikiyi çıkarttığımda dört yüz yetmiş üç elde ettiğim için doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar A kursuna gidenler, burası B kursuna gidenler, burası da hiç kursa gitmeyenler. Bunlar K kişi olsun. Şimdi buraya X yazacağım, buraya Y yazacağım, buraya da Z yazacağım. Öncelikle şunu yazacağım. X'in, Y'nin, Z'nin ve K'nın toplamı burada yirmi üçmüş. Sınıf mevcudunun yirmi üç olduğunu biliyorum. A kursuna giden öğrenciler X artı Y'dir ve bu ifade dördün K katına eşittir. Çünkü hiç kursa gitmeyenlerin dört katı ve aynı zamanda X artı Y ifadesi neymiş? Yalnız B kursuna gidenlerin dört fazlası, yani Z ifadesinin de dört fazlasıymış.
Bu durumda arkadaşlar ben buradan şunu çıkartabilirim. Hiç kursa gitmeyen kaç kişi vardır diye sorulmakta. X artı Y yerine burada dört K yazılabilir. Artı. Şuradan arkadaşlar Z yerine bakın X artı Y dört K olduğu için dört K eksi dört yazabiliyorum. Burada bir tane K var. Bunların toplamı yirmi üç yaptı. Bu durumda dokuz K ifadesi yirmi yedi ve K'nın değeri üç gelecektir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar İngilizce bilenler kümesi burası. Almanca bilenler kümesi burası olsun. İki dili de bilen dört kişi var. Burada A kişi var. Burada B kişi var. Şimdi soruda verilen bilgiye göre İngilizce bilenlerin sayısı yani A artı dört ifadesi Almanca bilenlerin sayısının yani B artı dördün üç katıymış. Bu durumda buradan üç B artı on iki ifadesinin A artı dört olduğu ve A ifadesinin buradan üç B artı sekiz olduğu bulunur. Şimdi buraya geldim. üç B artı sekiz yazdım A yerine. Sınıf mevcudu toplandığında bu durumda arkadaşlar dört B artı ne buluyorum? on iki buluyorum. Şimdi bu ifadenin arkadaşlar e, neye eşit olabileceğini bulmaya çalışacağım. Burada B'nin on olduğunu söylersek bu ifade elli ikiye eşit olabildiği için doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar herkes Almanca bildiğine göre kümemiz Almanca bilenler kümesidir aslında ama bu grup içerisinde bir grup var ki bunlar Fransızca da biliyor. Almanca ve Fransızca bilen burada yirmi iki kişi var. Grup toplamda otuz dört kişi olduğuna göre e, Fransızca bilmeyenler on iki kişi olmalıdır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar İngilizce bilen herkes Almanca biliyorsa bu durumda burası İngilizce bilenler kümesi. İngilizce bilen herkes Almanca biliyorsa Almanca kümesi de burada olmalı. Ve Almanca bilen herkes Fransızca biliyorsa bu durumda Fransızca kümesi de nerededir? En dıştadır. Fransızca bilen on dört kişi varsa bu grupta arkadaşlar biz şu Fransız kümesi içerisinde on dört kişi olduğunu biliyorsak ve grup on altı kişi ise dışarıda bir yerde iki kişi vardır. Tamam. İngilizce bilen dört kişi var. Yazdım. Yalnız bir dil bilen yani yalnız Fransızca bilenler yedi kişi. Buranın toplamda on dört olabilmesi için on bir, buranın üç olması lazım. Neyi soruyor bize? Yalnız iki dil bilen yani Almanca ve İngilizce konuşabilenler üç kişidir. Doğru yanıt B seçeneğidir.